Evet arkadaşlar, Saygılılar Oyunda kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir ve her şey yolundadır. PlayStation Plus her ay olduğu gibi bu ayda aylık ücretsiz oyunlarını açıkladı. Bu ay değeri bin dört yüz liraya aşan üç tane oyun bize sunulmuş durumda. Ee, Aliens Fireteam Elite, Mafia iki Definitive Edition ve Dragon Ball The Breakers adlı oyunlar kütüphanemize eklenmek için bizi bekliyor. Bu videomda sizlere bu oyunları biraz kısaca tanıtmak istedim. Hoşunuza giden olursa siz de kütüphanenize ekleyerek oyunları oynayabilirsiniz. Hadi şimdi oyunlarımıza geçelim. Aliens Fireteam Elite, Cold Iron Studios tarafından geliştirilen ve Focus Home Interactive tarafından yayınlanan bir üçüncü şahıs nişancı video oyunudur. Oyun, ünlü Alien film serisine dayanıyor ve oyunculara korku dolu bir uzay macerası sunuyor. Oyunun hikayesi iki bin iki yılında Hadley's Hope kolonisinin yok olmasından yirmi üç yıl sonrasında geçiyor. Oyuncular uzaylılara karşı savaşan bir ekip olan U S S Endeavour mürettebatının bir parçası olarak oynarlar. Görevleri uzaylı yaratıkların ve Weyland Yutani'nin gizli deneylerinin üstesinden gelmektir. Hikaye Alien evrenine sadık kalarak korku ve gerilim öğelerini bir araya getirir. Teknik olarak oyun üç oyuncuya kadar çevrim içi çok oyunculu bir deneyim sunar. Oyuncular sınıf tabanlı karakterler arasından seçim yaparlar ve özelleştirilebilir yeteneklerle donatırlar. Oyunda farklı türlerde uzaylılarla karşılaşırken stratejik oyun ve takım çalışması önemlidir. Oyuncular geniş bir silah ya ekipman yelpazesi arasında seçim yaparlar. Bu da takımın oyun tarzını ve zorluğunu etkiler. Oyun, oyuncuların takım stratejilerini geliştirmelerine ve zorlu görevlerde hayatta kalmalarına olanak tanır. Dragon Ball The Breakers, Bandai Namco tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir aksiyon oyunudur. Dragon Ball evreninde geçen bu oyun serinin hayranlarına benzersiz bir deneyim sunar. Oyunun hikayesi, oyunun başlıca karakteri Kai ve diğer oyuncuların katılımıyla şekillenir. Oyuncular Kai seçerek Goku, Vegeta ve diğer Dragon Ball karakterlerine karşı savaşan bir grup kaçak süper savaşçının bir parçası olurlar. Bu farklı yaklaşım tipik Dragon Ball oyunlarından farklılık yaratır. Teknik yapısı oyunun çok oyunculu odaklı bir deneyim sunmasına olanak tanır. Oyuncular kaçak süper savaşçılar veya Z Kripto askerler olarak iki farklı grupta savaşabilirler. Kaçak süper savaşçılar gizli kimliklerini korumaya çalışırken Z Kripto askerleri ise onları ele geçirmeye ve ortaya çıkarmaya çalışır. Bu dinamik oyuncular arasında heyecan verici çatışmaları teşvik eder. Oyunda ayrıca karakterlerin dönüşmesi de mümkündür. Bu oyuncuların dikkatli bir strateji izlemelerini gerektirir. Dragon Ball evreninin ikonik süper güçleri ve dönüşümleri oyunun savaş mekaniğini zenginleştirir. Mafia iki Definitive Edition iki K Games tarafından geliştirilen ve yayınlanan bir aksiyon macera oyunudur. Oyun, orijinal Mafia ikinin yeniden yapılmış bir versiyonudur ve modern oyun platformlarına daha iyi grafikler ve görsel iyileştirmeler sunar. Mafia iki bin dokuz yüz kırkların ve ellilerin Amerika'sında geçen bir hikayeye sahiptir. Oyuncu Vito Scaletta adlı bir İtalyan-Amerikan suçlu karakteri olarak oyunun ana kahramanını kontrol ederler. Hikaye Vito'nun suç dünyasına adım atışını ve çocukluk arkadaşı Joe Barbaro ile olan işbirliğini anlatır. Oyunda suç dünyasında yükselmek, aksiyon dolu görevlerde yer almak ve görevler arasında çeşitli araçları kullanmak ana odak noktalarından biridir. Grafikler ve ses tasarımı oyunculara bin dokuz yüz kırkların ve ellilerin atmosferini başarılı bir şekilde ileten detaylı bir dünya sunar. Karakterlerin ve çevrenin detaylı modelleri oyunun atmosferini daha da derinleştirir.
Mafia iki Definitive Edition hikaye anlatımı ve karakter gelişimiyle öne çıkar. Oyuncular Vito'nun suç dünyasında yükselme yolculuğunu izlerken çeşitli kararlar verirler. Bu da oyunun sonunu etkileyebilir. Oyun oyunculara açık dünya keşfi ve görevlerin yanı sıra suç dünyasının karanlık yönlerini keşfetme fırsatı sunar. Evet arkadaşlar, videoda bahsettiğim bu oyunlar yedi Kasım'dan itibaren indirilebilir olacaklar ve dört Aralık'a kadar kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Ayrıca altı Kasım itibariyle kütüphaneden kalkacak oyunlar da var. Callisto Protocol, Farming Simulator iki bin yirmi iki, Weird West adlı oyunları da altı Kasım'a kadar kütüphanenize ekleyerek kalkmadan edinmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenerek, kanala abone olarak ve ufak da olsa bir yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.